Kelamı söylerdi inceden ince, söz içinde söz arardı torunu. Her ne yapar yapsın şaşırmaz hece, öz içinde öz arardı torunu. Her ne söyler ise şaşırmaz hece, öz içinde öz arardı torunu.
Yıllar yılı geldi yandı aşkın narına, köz içinde köz aradı torunu. Hasta oldu dostlar geldi yanına, naz içinde naz aradı torunu. Naz içinde naz aradı torunu.
İbret görüp durmayanlar var derdi. Sır görürdü ermeyenler var derdi. Bakar ama görmeyenler var derdi. Göz içinde göz arardı torunu. Bakar ama görmeyenler var derdi. Göz içinde göz arardı torunu. Göz içinde göz arardı torunu.
Ah hele dosta düşmana çok makbul gözüne baktı. Kaderi böyledi böyledi baktı. Bu dünyadan göçtü bir kışın vakti, naz içi yaz içinde yaz aradı torunu. Bu dünyadan göçtü bir kışın vakti, yaz içinde yaz aradı torunu.
Çok dertliydi bilen yoktu halinden. Kendi vurulmuştu kendi dalından. Ayrılmadı Sümmani'nin yolundan. İz içinde iz arardı torunu. Ayrılmadı Sümmani'nin yolundan. İz içinde iz arardı torunu.
Yıllar yılı düştü gurbet ellere, gurbet saldı onu halden hallere. Şiirleri destan oldu dillere, tez içinde tez aradı torunu. Şiirleri destan oldu dillere, tez içinde tez aradı torunu.
Aşık Turabi der ahuzarlardan, sakınmazdı tipilerden, karlardan. Hele iki yüzlü riyakarlardan, yüz içinde yüz arardı torunu. Hele iki yüzlü riyakarlardan, yüz içinde yüz arardı torunu.
Feryadıyım böyle zaman vermedi, kötü gözler kötüleri görmez diye. Doğruyu söylerdi kimseyi kırmazdı, düz içinde düz aradı torunu. Ne kalp kırar kimseleri kırmazdı, düz içinde düz arardı torunu.
Eyvallah. Üstadlar bir de taşlama ayağı istiyor böyle çok değerli muhterem seyircilerimiz.
Ver, ver abi sen git.
Yok, ben serbest bırakayım, Feryat Usta açsın ayağı bu sefer.
Ha, sen tamam.
Böyle bir gönlünden geçeni ustaya aç. Hadi bakalım. Şimdi hep ben verirsem ya ne şiir sen oku, sunumu sen yap, ayağı sen ver. Yani yok böyle bir fazlalık. Buyur usta.
Dua et buraya çağırmadı seni.
Ben şimdi bir saniye üstad. Bunu neden böyle koydurduk? İlk Sultanbeyli'de Yahya Karakay, Kara, Karakaya Bey'in başkanlığında Erol Coşkunoğlu, Nusret Sümmanoğlu ve ben. O programda Murat Çobanoğlu da olacaktı. Rahatsızdı, gelemedi. Beni ortaya aldılar. Usta bu başa geçti, Erol bu başa geçti. Şimdi onun hatırası olarak biz ustayı böyle orta bir yerde bir büyük olarak çatı düşünün. Sazı buraya bıraktık. Ona, onun sazı değil, bu benim sazım ama emaneten de olsa, vekaleten de olsa, asaleten de olsa bu saz onun sazı. Onun için bu saz buradaydı. Dedim ki ola ki bir istek olur. Bir şey söylememi isterler ustadan. Biz burada hazır olalım. Bu burada dursun. Şimdi siz taşlamayı yapın, öyle bir takdir olunursa biz de gerekeni yaparız.
Bak atışmadan kaçıyor, görüyor musun başkanım? Atışmadan kaçıyor diyor, takdir ederlerse gelirim yani.
Başkanım, o da biliyor benim kaçmayacağımı da.
Evet.
Neyse laf olsun, buyurun.
Osman Bey buyur.
Dinle sözlerimi Temel Turabi, dinle sözlerimi Temel Turabi, senin de bölüş ah kozu bu gece. Nereye yıkıldın, nereden kalktın, sırtından alacağım tozu bu gece. Nereye yıkıldın, nereden kalktın, sırtından alacağım tozu bu gece.
Dinledim sözünü misafir kardeş. Dinledim sözünü misafir kardeş. Çok yaman söyledin sözü bu gece. Sırtımın karını sorarsan eğer, Erzurum'da aldım buzu bu gece. Sırtımın tozunu sorarsan eğer, Erzurum'dan aldım buzu bu gece.
Beyaz saçlar gördüm senin saçında, renkli saçlar gördüm senin saçında, türlü cevherler var bunun göçünde. İzmir fuarında kafes içinde ağzına vereceğim muzu bu gece. İzmir fuarında kafes içinde sana yedireceğim muzu bu gece.
Bilirsin de be Osman'ım bilirsin, bilmem bu desteği nereden alırsın. Koyun gibi arkam sıra gelirsin, önüne dökeceğim tuzu bu gece. Koyun gibi arkam sıra gelirsin, önüne dökeceğim tuzu bu gece.
Benimle uğraşma alırsın hava, bu nasıl dava, bu nasıl gidiştir, bu nasıl dava? Yarın erken çıkacağım ava, yanımda bekliyor tazı bu gece. Yarın erken gideceğim ben ava, yanımda bekliyor tazı bu gece.
Hele bunun alnındaki nişana bakın, acaba dost mudur düşmana bakın. Beni tazı gören tavşana bakın, sana yediririm izi bu gece. Beni tazı gören tavşana bakın, seni koştururum izi bu gece.
Osman feryadıyım gül solduracağım. Bugün kıblaları ben bildireceğim. Beş vakit namazı ben kıldıracağım. Sünnet bu gece, farzı bu gece. Beş vakit namazı ben kıldıracağım. Sünnet bu gece, farzı bu gece.
Aşık Turabi'ye bildiremezsin, o çok ağır yüktür kaldıramazsın. Sen o sazla namaz kıldıramazsın, evvelle ezberle cuzu bu gece. Sen o sazla namaz kıldıramazsın, ilk evvel ezberle cuzu bu gece. Saygılar.
Üstadlar, sizden bir gurbet türküsü istendi. Ta Avrupa yakasından gelmişler. Neredeler oralar? Evet. Buyurun. Bir gurbet türküsü alalım.
O türküyü söylerken Reyhan Usta rahmetlik, başkanım ben çok şanslıyım biliyor musun? Erzurum'da Nusret torunuyla yıllarca çıraklık yaptıktan sonra Bursa'ya Aşık Reyhan'ı göçtü. Ben de Bursa'ya göçtüm doksan bir yılında. Onunla da on yedi yıl bir dostluğumuz, şeyimiz oldu yani. Çok güçlü ustalarla çalışmalarımız oldu. Allah'a şükürler olsun. O gurbet türküsünü söylerken bana kızardı rahmetli Reyhan Usta. Ulan derdi, hadi eskiden gurbet vardı, adam gidiyordu Halep'e, Şam'a çalışmaya, yol yok, iz yok, gelemiyor. Şimdi uçak var. Neden böyle acı acı türküler söylüyorsun? O zaman işte bir duygu yoğunluğu başkanım. Gurbet, yeryüzü zaten gurbettir insanın. Ya bir de gurbetin gurbeti var. Var oğlu var işte. İnşallah söyleyebiliriz. Ah beni yetmiş yedi pare eyledin. Zalim beni yetmiş yedi pare eyledin. Seni yüz bin parça olasın gurbet. Aldın gençliğimin ettin neyledin. Belanı Mevla'dan bulasın gurbet. Hele yollarımı kestin de gönül eyledim eyledim eyledim. Seni benden beter olasın gurbet. Ah zalimsin gurbet. Bre zalim hasret kırbancıyla garip döversin. Hasret kırbancıyla garip döversin. Bir an evvel öldürmeye versin. Sevenleri ayırmayı seversin. Seni seven yoktur bilesin gurbet. Ah sevenleri de ayırmayı seversin, seversin. Seni kimse sevmez bilesin gurbet. Ah Zalimsin gurbet. Ben kandım cilvene eller kanmasın. Zalim ben kandım cilvene eller kanmasın. Viranene baykuş bile konmasın. Beni yaktın oğlum kızım yanmasın. Onlar büyümeden ölesin gurbet. Hele beni yaktın da yavrularım yanmasın, yanmasın, yanmasın. Benimle mezara gelesin gurbet. Ben ölmeden evvel ölesin gurbet. Turabiye gözyaşları çağlattın. Turabiye gözyaşları çağlattın. Nicesinin yollarını bağlattın. Sen Yakup'u senelerce ağlattın. Yusuf kuyusunda kalasın gurbet. Hele sen Yakup'u da senelerce ağlattın, ağlattın. Yusuf kuyusunda kalasın gurbet. Bir sabah Mısır'dan gelesin gurbet.
Eyvallah.
Saygılar sunuyorum.
Şimdi kapıları kilitleyin. Beş dakika bütün Hazirun'u ben burada şöyle ricamla birlikte kalmalarını, beklemelerini istiyorum. Çünkü finali hep birlikte yapacağız. Ondan sonra da sayın protokolla ve arzu edenle toplu bir fotoğraf başkanım sizden rica edeceğiz. Bunlar bir hatıra kalıyor bizler için, çok önemli tabii. Atın aslanlarım.
Karadağ'da düşman topu patlıyor, asker ilerlemiş karşı atlıyor. Mazmanın hırsından iki çatlıyor.
Vurun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız
Cennet köşküne.
Ordu komutanı Kazım Paşa'dır, Ermeniler emekleriniz boşadır. Ne çelik paltumda olan gevşedir.
Tutun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne.
Vurun evlat.
Vurun aslanlarım yurdun alalım, yaralı millete merhem olalım. Moskov'un köküne kılıç çalalım, çalın aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne.
Şu yeryüzü er meydanı.
Şu yeryüzü her meydanı, gönül sevmez her meydanı, her meydanı, her meydanı. Yüreksize yorgan döşek, yüreksize yorgan döşek, o çiğde ver meydanı, ver meydanı, ver meydanı.
Hey!
Ver meydanı, ağam ver meydanı. Ver meydanı, ağam ver meydanı. Hey hey, kaytan bıyık bura bura, kaytan bıyık bura bura, kakoşla sıra sıra, sıra sıra, sıra sıra. Elazığ'da çayda çıra, Elazığ'da çayda çıra, Erzurum'da var meydanı, var meydanı, var meydanı. Hey! Var meydanı, ağam var meydanı, var meydanı, ağam var meydanı. Mert ayarına mert hançer yavrum ey. Meydan gümbür gümbür denir, şahlar şahı divan açar. Divan gümbür gümbür denir, şahlar
Şahı divan açar, divan gümbür gümbür denir. Oklar menzili devende yavrum ey, yiğit kendini övenden, kılıç kalkana değenden, kalkan gümbür gümbür denir. Kılıç kalkana değenden, kalkan gümbür gümbür denir. Ok atılır kalasından yavrum ey, hak saklasın belasından, Köroğlu'nun arasından, her yan gümbür gümbür denir. Köroğlu'nun arasından, her yan gümbür gümbür denir. Efendim, her şeyin bir nihai sonu olduğu gibi bu programın da artık sonuna geldik. Biz